Yapmaz onlar yapmaz. Bunlar yapar.
Türkiye'de her yıl Kurban Bayramı öncesi hayvan nakillerinde yaşanan sıkıntı ve kötü görüntüler geride kalıyor. Aydın'da bir firma tarafından sadece canlı hayvan taşıma amacıyla üretilen havalandırma ve güvenlik sistemli özel araç hem hayvanları hem de sektörde faaliyet gösterenleri rahatlattı. Bir seferde 100 adet büyükbaş veya 300 adet küçükbaş hayvanı rahatlıkla taşıyan bu yeni araçla Türkiye hayvan naklinde Avrupa Birliği standartlarını yakalamış oldu. Geçtiğimiz yıllarda Kurban Bayramı öncesi hayvan nakilleri sırasında pek çok hayvanın eziyet görmesi ve telef olması nedeniyle başlattıkları projeli çalışmanın sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da rağbet gördüğünü belirten firma yetkilisi %100 Türk yapımı asansörlü, havalandırma ve suluk sistemi bulunan canlı hayvan nakil aracı sayesinde hayvanların yüzlerce kilometrelik mesafede bile çok rahat taşınabildiğini ifade etti. Öte yandan Aydın ve çevre illere en fazla canlı hayvan naklini yapan firmalardan bir tanesinin yetkilisi Selim Boransa, Türkiye'de ilk ve tek olan bu sistem sayesinde hem tasarruf ettiklerini hem de hayvanları daha güvenli taşıdıklarını söyledi.
Bu sistemi çok güzel kurmuşlar. Biz bunlara çift katlı yapıyorlar. Tek tek malları yukarıya kaldırıyoruz hepsine. İyi yani. Yani havalandırmalar olduğu için şoförler yattığı zaman arabaları gölgeyi çekiyorlar. Gölgede havalandırmaları çalıştırıyorlar. Yeterli.
Hayvanların strese girme oranı nedir diğer araçlardan?
Çok az, çok az. Diğer kamyonlar gibi değil. Diğer kamyonda hayvanlar yatıyor ama bunun hayvanların yatması mümkün değil. Yatmıyor.
Boran, Aydın'dan çevre illere nakledilen büyükbaş ve küçükbaş hayvanların yolculuk sırasında susuz kalmadığını, bu nedenle de strese girmediğini ve rahat ettiğini söyledi.
Şu bölümlerden suları geliyor. Tanklara dolduruyor. Bir ton tank var üstünde. Tanklara dolduruyoruz.